よし。 hanım bir kutu salça arkadan bir Şuradan. Hayır hayır istekine istekine. Ha onu da. Aman be kardeşim sizi mi bekleyeceğim? <laughs> hayır canım. gezi, 32 bak. Ulan önüne bak, önüne! Çekil! Özülen yarısını yere saçtı. Net be canım. Aksiyon işte. O değil bu, hadi kardeşim. Bu öbürü, hayır, hayır. Bu, bu, bu. <laughs> hayır, bu. Bu, <laughs> bu, hayır, bu. Şuradaki. Ulan patlıcanın işi de buzdolabında. rüşvet ver ver bitmiyor ki kurban. Sizin orada rüşvet ne kadar oldu? Ya hala anlamadın mı? İyiler öyle, çürükler arkaya. Çürükleri alta doğru çaktırmadan. He <laughs> he, helal. Vallahi ahmeye yaptım, bakkalık senin işi değildi. Doğru söyle sen Arkut. Yukarı <laughs> için. Müsaadenle ağam. Arkut, az gel hele. Söyle ağam. Sen ağanın uzattığı cigarayı nasıl ararsın? lan? Ağalık beylik köyde kaldı Kaya. Domates. Burası şehirdir. Burada ağalık başka türlü olur. Gör gelin artık, ha? Aynen, domates domates. İşte be! İşte bu! Bizimki gibi hamallık de! Doğru söyleyeyim, para olacak, alacağım bir kamyonet, dükleyeceğim tomatesi! Bak ne kadar kalabalık ne biçim para kazanıyorlar? Domates ekin! Kaya! Kaya, gel hele! Bak ben diyeceğim. Hadi domates. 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 <laughs> <laughs> Ağam biraz bağırsana sesini kimse duymuyor. Ya o ayıptır milleti rahatsız etmek! ਹਾਜ਼ਰ ਹੈ ਤੋ ਮਤੇਸ ਤੋ ਮਤੇਸ ਤੋ ਮਤੇਸ Haydi, tomates! domates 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 Domatesci. Domatesci. Buyur. Domates kaç para? Üç kilo iki yüz. Çok pahalı. Çok pahalı olur mu? İn biraz olur mu canım bu kadar pahalı? Üç kilo iki yüz işte. Ay, i̇n biraz. Vallahi in. kurtarmaz bacım. Her <laughs> güzelin dediğini olsun. Git altı kilo getir. Maistra. Ah Araba! Araba gidiyor. Aa, araba. Ne? Ne? Araba gidiyor. Aa, Ulan! Araba. Araba. Sen şimdi çalmadılar diyorsun ha? Yok be adam, bizimkiler çekmiştir. Ee, biz polise ne ettik ki? Yanlış park etmişsindir. Peki, nasıl geri alacak? Önce Beşiktaş'a trafiğe gideceksiniz. Beşiktaş'ı biliyor musun? Yok, nerededir? Hey Allah'ım, dışarıda sorun! Oraya ceza yatacak, sonra orada arabayı nereye çektiklerini öğrenip... ...Elinizdeki makbuzla park müdüriyetine müracaat edip... ...Yetkiliyi bulacaksınız. O yetkili, hangi parka götürdüklerini söyleyecek. Park bekçisine makbuzla müracaat ettikten sonra... Hep senin yüzündendir bu belalar! Dua et, hır kızlar çalmadı! Lan bugün ne? Mübarek cumadır! Bize pazartesinden önce gitmeyin, kimseyi bulamazsınız demediler. He, öyle dediler. E domatesler ne olacak o güne kadar? Müjde ağa müjde! Hayırdır? Gel şöyle! Ne oldu karı? Kiraz'a görücü gelmiştir! Kime istediler? He bak orada, ceketli olan. Çok iyi başlık parası teklif ettiler! Hem de peşin verecekler! He dersen istemeye gelecekler! Ee, Kiraz hanım, görücüye çıkmışsın ha? Varmak ister misin? sen? Sen nasıl emredersen? Gönül işinde emir yoktur. Varmak ister mi sen? Sen bilin. Yoktur. Olur mu lan adres burası? Vallahi yoktur. İşte oradadır. Bulduk vallahi. Tomatizler iyi midir? Hadi hemen gidelim. Çürük. Bu da çürük. Ha, iyi bir tane. Bu geçmiş. Bu da iyidir! Bozulmuştur. Bu da iyi. Hadi bakalım. Kalanları satıp sermaye yaparız. Evet duman çıkıyor. Ne edecek? İn bakayım. Aç. <laughs> araba yanıyor ha. Su, Aa! su Su, su, <laughs> nerede de su? Ulan bir su, şeyler su. yap. Çabuk ol. <laughs> ne ha bu araba yanıyor. Su. Su. Ya, su, ya, su, ya yani... su. Su. <laughs> su nerede? Ya ya arabayı yanıyor. Kaç, <laughs> kaç. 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 <laughs> Ne pourriez-mais debout?